Selamünaleyküm arkadaşlar. İnek salma saatimiz geldi gene. Bu benim herif bensiz bir iş yapmaz. Yanında yardımcısı var. Yok. İyi bir bak, bir bak oradan ağır bana bağırır. Arkasında beni de sürür. Oy o sandım o heriften. Gene ne bağırır ki? Allah Allah. Nereye derse kese sürür. Ha Murat'ı lan şey et bakın ineklere güdün. Al Murat portakal vereyim. Murat. Al portakal. Kap.
Ne işin var? Ne
Kap Murat kap. Ha bensiz bir iş yap derim o ineğe güt ben de bir evde bir işime bakayım. Yok. O sandım o heriften Murat ben. Koronalara yakalanmaya sıca herif.
Bu hesaba baktın mı?
He?
Benim bu hesapta paylaştığıma.
Ya.
Bir bak bak.
Var mısın sen bende de?
Bu hesabın bu tarafına bir baktın. Sen de atıyordun ya bazen.
Ha tamam.
Korona ne yapın duydum orada.
Orada öyle bana bağırır. Neredesin ne örün diye. Hii. Vay anasına ha. Ha ben siz bir iş yap da göreyim be. Senin yanında yardımcın yok mu be herif? Amanın uy. Sen de bir evin bir kadınısın demez hiç. Delilendirdi gene beni. Allah. İnek salar benim ile, ahıra gider benim ile, avara gider benim ile, dikine gider benim ile, nohuda gider benim ile. Ay anasına ha, oradan ağrı öyle konuşur bir bak bir şeyler der. Oy. Gidelim bakalım ne öğrenelim. Lan ilan gitti gibi bir şey oldu ayol. Ne nereden bana çekiş öyle sen senin başka bir sanatın yok zaten bana çekişme maksatın. Kiş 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 kiş. Kiş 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 kiş. Kiş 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 kiş. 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 Çekiştirtme sen de.
Al diyor. Gene çarşı takılıyor ondan alıyor.
Ben onun şarjlı olduğunu bilmedim ya. Bilsem almazdım onu.
Gene mi yanlış kulakça kalmış Murat sana?
Vallahi çarşı olmuyor ondan al diyorum. Çarşı takılıyor ondan alıyor.
Allah Allah. Şimdi çarşıya.
Dağda ben çarşı nereden bulacağım ona?
Ya ben çarşıya gider olsam onu da bana aldırttırırdı ya. Bir aydır eve kapandık. <laughs> İyi ki kapandık eve, değilse onu da bana aldırttırırdı, göndürürdü çarşıya.
Ah, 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 senin gitmedin var ya.
Nereye derse sürür beni.
Samsung vardı. Samsung'un şarjı yok muydu bizim? Vardı kulakçı.
Ne bileyim ben, nerede köydedir sağır. Haydi hoşça kalın arkadaşlar. Herifle iyi bir çekişelim biz.